Sorun ne oğlum?
Üzerime çamur bulaştı. Gözümde. Gözümde ve çok fena acıtıyor. Aa! Ha? Hey!
Ne?
Bunun kokusu pek tanıdık geldi.
Alex, hemen uzaklaş oradan.
Ne?
Aman tanrım.
Geri dön oğlum, seni pişirecek.
Alex?
Sen iyisin.
Neler oldu?
Şey, dumanı fark ettim ve çamuru uzaklaştırmak için kullandığım dağıtıcıya çok benziyordu. Çamurdan kurtulmak için kullanabileceğimi düşündüm. Bana göre o şeyi resife taşımanın bir yolunu bulursak hepimiz...
Delirdin mi sen? Kendini pişirteceksin çocuk.
İçinde çok fazla kalmadım. O sırada iyi bir fikir gibi gelmişti.
İyi fikir anlayışının tuhaf olduğu gayet ortada.
Ama işe yaramış değil mi?
Evet.
Tamam tamam, sonuçları inkar edemem.
Ha, beni bir daha sakın korkutma.
Evet.
Tamam, tamam ama gerçekten bu çok iyi bir haber. Öyle değil mi? Şimdi tek yapmamız gereken siyah maddenin nereden geldiğini çözmek ve...
Bir nevi kırmızı dumanın çıktığı yer.
Ne?
Barkafelli kara canavarın. Galiba yaklaşıyoruz.
Gerçek olduğunu düşünmüyorsun, öyle değil mi?
Düşünüyorum tabii. Efsaneyi hayatım boyunca işittim. Siyah balçığı çıkaranın o olabileceğini sen bile söyledin. Mürekkep bu olabilir.
Evet ama şimdi dedim ki...
Şimdi dediğin nedir?
Geliyorsun yani.
Aptal olduğumu düşünüyorsun.
Ne?
Hiç görmemiş olsam da kara canavarın var olduğuna inandığım için aptalım.
Ne? Hayır, sadece dışarısı yalnız bir balık için tehlikeli.
Ya ne sanıyorsun? Ah, Ed çok iyi ve saf biri. Ona yeterince yalakalık edersen benimle gelecektir.
Hiç öyle demedim. Buradaki bir volkan. Senin canavarınla hiç ilgisi yok. Yani hikayeler doğru olsaydı kırmızı dumanı geçtiğinde derin ve karanlık bir uçurum olurdu. Ve ben burada hiç derin ve karanlık bir uçurum görmüyorum. Ha, bakın işte orada.
<laughs> Gördün mü? Gördün mü? Sana sana söylemiştim. Canavar gerçek.
Sizce canavar şu anda aşağıda mı?
Hiçbir fikrim yok. Uzmana sor.
Bakın, bakın söylemiştim. <laughs>
Ha, onu illa uyandıracaksın değil mi? Ha, bundan hoşlanacağını pek sanmıyorum.
Ne? Sen mi küçük bezelye? Ha, canavar o kadar büyük ki seni fark etmez.
Oh, ay.
Ancak diğer taraftan Eleanor, ön atıştırmalık olmak için yeterince büyük olabilir.
Kes şunu.
Çocuklar.
Alex'e gelince o da koca adamın gagasını temizlemeye başlayabilir.
Çocuklar. Şu da ne?
Çocuklar, sanırım onu bulduk.
Orası kesin, canavar tam aşağıda.
Ama çamur uçurumun karşısına gidiyor, dipten gelmiyor ki.
Aa, bu demek değil ki...
Gidelim.
Alex!
Dikkatli ol.
Aşağı inmiyorum çocuklar. Rahat olun. Şiş. İşte galiba bu.
Ne yapıyorlar?
Sanırım bir şeyleri yüzeye çıkartıyorlar.
Kara maddeyi mi?
Hı hı.
Çocuklar, çocuklar işte bulduk. Başardık. Çamurun nereden geldiğini çözebildik.
Gerçekten müthiş, iyi bir dedektiflik yaptın. Sırada ne var?
Ne?
Sorunu buldun. Kara madde kesinlikle o çatlağın içinden çıkıyor. Bu konuda ne yapacaksın?
Ben... E, bilmiyorum.
Hı hı.
Ona kızgın mısın?
Ben mi? Ay yo, her şey harika gidiyor. Büyük gizemini çözmesi için ona hiçliğin ortasına kadar eşlik ettik. Ve dahinin bunu düzeltmek için en ufak bir fikri bile yok. Ama eminim birazcık daha beklersek dahi çocuğumuz günü kurtarmak için başka bir kaçık fikirle gelecektir.
Ne diyorsun sen?
Alex'e baksana, şapşalın teki. Daha çok kafasızca plan bulmadan gününü geçirmiyor. Bana bakın, bana bakın, bana bakın. Bu çocuğun tek istediği bu. Günü kurtarmak gerçekten müthiş. Ama asıl istediğin kahraman olmak. Sana baktıkları sürece tuhaf yöntemlerinle ne kadar aptal göründüğün kimin umrunda? Ve ikiniz.
Amacım bu değil.
Moral desteği falan için ikinizin gelmesi şahane.
Hey, bizimle böyle konuşmasana. Yardımımız dokunuyor.
Aa tabii.
Ben olmasam resifin dışına çıkamazdın. Seni balon balığı.
Balımın çaresine bakabilirim.
Öyle mi?
Öyle.
Peki sen ne diye geldin ha?
Çocuklar!
Ne? Ne demek bu?
Yani bir şeylerden şikayet edip durmadan ve okyanus hakkındaki müthiş bilgeliğini anlatmadıkça mutsuzsun değil mi? Gözünde boş kafalı çocuklarız. Hem bu hem de şu senin hayal ürünü dev canavarına karşı düşkünlüğün var tabii.
O gerçek.
Kanıtla.
Çocuklar.
O yüzden büyük ve muazzam bir balıkmış gibi davranma Bay Koca Balık. Sen de bizimle aynı sebepten ötürü buradasın değil mi?
Öyle mi? Neymiş o?
Çünkü başka ne yapacağını bilmiyorsun. Alex de şimdi ne yapacağını bilmiyorsa ne olmuş? En azından o sorunu buldu. Bize mesafe kat ettirdi.
Seni...
Evde oturup sorun daha da büyüsün mü isterdin ha?
Lütfen kavgayı bırakın.
Çünkü olacak olan bu. Kötüleşecek. Senin koca şişko bargo canavarın mı nedir? Bunu düzeltmeyecek.
Seni...
Aha, zerre kadar bile faydan yok.
Yeter artık! Hepiniz böyle mi düşünüyorsunuz? Etkisini yitirmiş dikenli bir dırdırcı mıyım?
En azından biz herkesin yanlışını yüzüne vurmak yerine fikir üretmeye çalışıyoruz.
Bununla uğraşmak zorunda değilim. Gel hadi Bücür. Bırakalım da bu iki dahi çalışsınlar. Bezelye, geliyor musun?
Ha?
Ha? O bir insan. Çatlağı fark edecektir. Etmek zorunda. Hayır. Hadi ama. Tam tam şu tarafta bak işte. Orada aç şu gözlerini. Geri dön. Lütfen geri dön.
Tıpkı dediğim gibi oğlum. İnsanlar seni asla fark etmez. Yeterince büyük değilsin. Kendi boyunda sorunlarla uğraşman daha iyi. Şimdi müsaade edersen kara canavarla iki çift laf etmek istiyorum ki o yüzde yüz gerçek. Evet efendim, gidip gözlerimle göreceğim.
Gel hadi Christine, seni eve götüreyim. Ne de olsa burada yapacak hiçbir şey yok.
Bekleyin çocuklar.
Çok üzgünüm Alex. Keşke yapabileceğimiz bir şey olsa.
Belki de Ed hep haklıydı. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Christine, Eleanor. Hiç kimse beni dinlemiyor.